Hadise ile evlenmeye hazırlanan Mehmet Dinçerler'den flaş karar. Ünlü şarkıcı Hadise ile evlenmeye hazırlanan iş insanı Mehmet Dinçerler'den flaş bir karar geldi. Borçları yüzünden gündemde olan Mehmet Dinçerler, Instagram hesabını kapattı. Ünlü şarkıcı Hadise, yirmi Ocak'ta bir süredir birlikte olduğu iş insanı Mehmet Dinçerler'den evlilik teklifi almıştı. üç milyon T L'lik tek taşıyla çok konuşulan Hadise, evlilik teklifinden sonra paylaştığı videoyla, bölümümüz şimdi başlıyor, diye yazmıştı. Dinçerler'in sevgilisine tek taktığı tek taş günlerce konuşulmuştu. Dinçerler'in aile şirketleri için Ocak ayının başında konkordato kararı verilmişti. İstinaf Mahkemesi verilen kararı kaldırmasından sonra Dinçerler ailesi, mahkemelik olmuştu. Geçtiğimiz günlerde duruşmada Mehmet Dinçerler'in Hadise'ye aldığı yüzük damga vurmuştu. Şirketin kurucu ortağı amca Mehmet Dinçerler'in avukatı, kırk bin dolarlık yüzük alacağına borcunu ödesin. Alacaklılar zarara uğratılıyor, demişti. Üç şirketin yönetim ve denetim yetkisi, mahkemenin atadığı kayyumda olacak. Mehmet Dinçerler'in son dönemde hakkında çıkan borç iddialarından sonra Instagram hesabını kapattığı iddia ediliyor. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.